İnsanlar Sıkıtılz Yerkenki Sahneleri Part bir. Aa, merhaba Mahmut abi. Merhaba. Uuu, dondurma Sonic'li. Uuu. Çok lezzetli görünüyor. Mehmet abi. Bir bari çubuğu yemeseydi. Aa, Gummy Bear çok severim. Me- Me- Mehmet abi. Öyle kocaman yemeseydi. Aa, bu gözler. Aa, büyüdü. Oha. La o nasıl şey? Hüpleterek yemeseydin abi. Skittles. Merhaba abi.
This one looks good.
Hmm, çok lezzetli görünüyor. Dur.
Wow, it's a lot harder than I thought.
Abi tuvalete Skittles koymasaydın ya. Tuvaleti temizlemek zorunda kalacağım. Abi. Aa, Mahmut abi. Aa, o jelibon muydu? Ay çok canım çekti Mahmut abi. Mahmut abi o kadar da sat. Oha. Aa, Skittles mor.